Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok istek alan ve çocukların çok sevdiği Suriye cipsi diye tanımlanan. Kızım buna başka ne diyorlardı? Ne isim verildiler?
Suriye cipsi.
Başka sihirli cips.
Sihirli cips.
Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu? Nasıl olacak? Yağımızı altını yaktık. Yağımız biraz çok olacakmış. Öyle söylediler. Aldığımız yerdeki kişiler. Bir bakalım nasıl çekim yapacağız, nasıl olacak? Çok merak ediyorum vallahi ben de. Değil mi Türkü? Sen de merak ediyor musun?
Evet. Evet.
Hadi bakalım yağımız bir kızsın. Sen tut şu telefonu bakayım.
Tamam.
Tencereye doğru elini yakma. Biraz aşağıdan tut. Her şey biraz yukarı, biraz yukarı. Şöyle eğilir. Tamam, böyle kal tamam.
Tamam.
Türkü sohbet edebiliriz seninle. Sen istedin bunu değil mi kızım?
Evet.
Halacığım lütfen al. Ben çok istiyorum dedi.
Şöyle.
Deneyeceğiz bakalım. Azar azar koyacakmışız. Yağımız biraz kızsın.
Hadi al. Sen al.
Türkü çok merak ediyor ama. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Bir tane atayım mı? Ne yapsak? Atsak mı?
At.
Bir tane atalım mı? Kızdım ki. Nasıl bir sihir olacak acaba? Nasıl sihir olacak sence?
Bence güzel olacak.
Hadi bakalım inşallah. Şöyle biraz atalım önce istersen. Şöyle bir bardakla mı atsam, bir kase getireyim.
Dur ben geçeyim. Dur tamam. Tamam. <laughs> Yeter zaten.
Yine bağ evindeyiz arkadaşlar bu arada. Biz çoğunlukla bağ evinde geçiriyoruz günlerimizi. Pandemiden dolayı toprakla uğraşıyoruz. Kızdın mı?
Kızdı galiba.
Ay inşallah kızmıştır. Bir tane atayım. Yok daha kızmamış herhalde, dur.
Biraz daha sonra olacak.
Efendim?
Sonra olacak hadi.
Yok kızacak ondan sonra dur. Şu bir iyice kızsın.
Ben şuraya bakayım.
Ay çok merak ediyorum nasıl olacak acaba? Şşt. Çok yaşa. Bu arada Türk'üm de grip olmuş arkadaşlar. Aa, bu kadar mı kabardı bu? Bu kadar mı büyüyecek?
Bir bakayım.
Kaynamadı ya, kaynamadı da.
Hah, dur dur büyüyor dur.
Çek.
Hı.
Büyüyor büyüyor. Ben kırmızıyı atayım mı?
Dur, hepsini atacağım, boşaltacağım. Dikkat et ama. Acaba tadı nasıl oluyor? Hadi bismillah. Bir bakalım ne yapacağız.
Altını aç. Belki
Türkü geri çekil. Belki sıçrar.
Çok güzel.
Ay evet, gerçekten büyüyor bak. Güzel oluyor.
Büyüyor büyüyor büyüyor.
Türkü masal. Kırmızılar ne kadar büyüdü baksana.
Evet.
İnşallah tadı da güzeldir. Hiç bilmiyor tadını da.
Güzel. Ya çok güzel görünüyor. Ve çok güzel kokuyor.
yağsı bol olacak yağsı.
Vallahi. Yağsını biraz daha mı bol koysaydık bunu?
Yavaş iş yapıyor.
Tamam. Bir, bir.
Alalım.
Bırak, bırak kalsın.
Niye? Oldu. Yanar ama.
Altı.
Oldu bu oldu. Dur yakmayalım.
Sana getireyim mi? Ha, tamam.
Yok, buna boşaltacağız.
Ya atacağım.
Biraz daha az atalım o zaman. Demek ki çok attık. Acaba bunu neden yapıyorlar? Çok merak ettim şu anda.
Ben tadını çok merak ediyorum.
Tadını mı? Sana tattıracağım tabii ki.
Hı hı.
Bir yağsı sızılsın kızım. Çok.
Ne diyorsun? Geri çık.
Ne? Şu an iyi kızdı vallahi. Dur bakalım biraz az atacağım. Şöyle yarım atacağım. Türkü masal, türkü masal.
Aa, çok güzel oluyor.
Huu, vallahi güzel oluyor. Çok da zevkli ama.
Bence yemesi de zevklidir.
Vallahi. Burada tattıracağım sana ama. Tavsiye eder miyiz bilmiyorum. Onu tattıktan sonra.
Evet.
Yeter mi bu kadar?
Şu şey beyazlar, beyazları bir denemek istiyorum sade acaba. Şunlar neden kabarmadı? Şu kabardı mı?
Hı hı.
Büyüdü mü yani?
Ben kırmızıları çok merak ediyorum.
Boyut olarak ondan şey küçük.
Büyük değil mi? Dur bakalım o hangisini deneyecektim ben? Bir kırmızı atalım, bir şunu atalım özellikle. Bir de şunu atalım. Bir de yeşil atalım.
Hı.
Bir de şunu atalım. Aa, başka? Bir de şunu atalım bakalım nasıl oluyor. Bak beyaz nasıl güzel oldu, görüyor musun? Aha bak o da büyüdü.
Aa, çok güzel oldu ya.
Değil mi? Şimdi güzel oldu aslına bakarsan bak. Daha da büyüdüler. Tamam, bu kadar yeter isterse. Kapatalım ocağımızın altını. Bir deneme yapalım. Türkü masala. Hayır, hayır kapatma sakın. Türkü masala bir deneme yaptıracağım. Dur sıcaktır kızım. Bir tanesini bakalım. Tamam soğumuş. Bir tanesini al beğenmek istediğini. Ama gerçekleri söyleyeceksin tadı hakkında.
Güzel.
Neye benziyor?
Normal cipsi.
Gerçek. Bir de şeyden al. Şu, şu beyazdan al. Şundan al. Bir de ondan dene bakalım. Ye önce. Acele etme. Gerçekten güzel mi? Bir de ben bakabilir miyim?
Hı hı.
Yumurta var içinde.
Hı hı.
Hmm. Deneyebiliriz artık değil mi Türkü bunu? Arkadaşlar önerir misin?
Hı hı.
Güzel mi?
Güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada size Türkü Masal'ı da tanıttık. Çekimlerimde artık Türkü Masal da olacak. Bu benim en değerlim. Allah'ım bize bağışlasın inşallah. Herkesin çocuğunu da bağışlasın.
Amin.
Amin. Ee, Türkü Masal bugün bunu istedi yapalım diye. Onun isteği üzerine yaptık. Bize afiyet olsun. Deneyin arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Ee, ne farkı var diğer cipslerden? Bu biraz e, yağlı. Yandın mı kızım? Şunu dene.
Evet.
Bu biraz bana yağlı geldi.
Aa, sıcak değil.
Sıcak değil kızım. Al yeşili ye. Hı.
Yeşili yedim.
Ne yemek istiyorsun o zaman? Pembe ye. Hı. Pembe ye. Düzlerden denedin mi? Vallahi deneyin. Ee, pek bir şey ben şey yapmadım ama çocuklar sevebilir.
Hı hı.
Ben pek ağız tadıma uymadı.
Afiyet olsun Türküme.
Türküme afiyet olsun, yapanlara afiyet olsun. Denemekte fayda var. Çok zevkli ama kızartması. Değil mi Türkü?
Tamam.
Değil mi kızım? Tamam.